Bir kere hayatımızın gerçeği, hani seviyoruz bir taraftan ama bir zorunluluk artık. Hani bir tercih sebebi de değil gerçekten. E, tabii o fiber e, uzunlukla ilgili telekomun dışındaki rakamları da katalım. TürkSat'ın var e, vesaire, onları da kattığımız zaman aşağı yukarı beş yüz seksen bin kilometre Türkiye'deki rakam.
Hmm. Toplam beş yüz seksen bin.
beş yüz seksen bin kilometre.
dört yüz yetmiş dört bin kilometresi Türk Telekom'a ait.
Telekomundur hani beş yüz seksen bin kilometre.
Top, totalde diğerleriyle birlikte.
Aşağı yukarı rakam bu. Tabii bu gerçekten hani her şeyle kıymetli. İyi bir rakam olmasına rağmen daha yapmamız gerekenler var. Mesela bazı işte caddeye kadar getirmişiz, sokağa hemen henüz ulaşamamışız. Hele hele şu pandemiden sonra köylerde ya da şehir dışındaki yerleşimlerde de uzaktan çalışma e, alışkanlıkları geliştiği için oralarda çokça talep var. İlk etapta nüfusun ne yapıyorsunuz? Daha yoğun olan yerini kapsıyorsunuz, oraya erişiyorsunuz. Sonra da diğerlerine. Dolayısıyla daha yapmamız gereken işler var. Onları yapmaya devam edeceğiz siber alanında. Diğer G S M haberleşmesi noktasında dört buçuk G ile biz geçmiştik. Şimdi artık o dört buçuk G işte dört nokta sekize mi geldi? dört nokta dokuza, çünkü sürekli üzerine bir şey ilave ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi artık beş G'ye geçelim. Cumhurbaşkanımız da son kabine toplantısında açıklamıştı. İnşallah iki bin yirmi beş yılında ihalemizi yapacağız ve iki bin yirmi altı yılında da ilk sinyali alacağız, kullanmaya başlayacağız. Halihazırda Türkiye'de otuz dört noktada beş G deneyimini yaşayabiliyoruz. Bunlar genel anlamda üretim tesislerinde deneme amacıyla verildi. Bir de İstanbul Havalimanı'na verildi.
Evet.
Orada da sizin cep telefonunuz uyumluysa beş G'yi deneyimleyebiliyorsunuz.